Arkadaşlar, öncelikle iş makinelerinin çalışabilmesi için araçları sokaktan boşaltıyoruz. Park edilmiş arabaları sokaktan çıkarmazsanız iş makinelerine engel olur, işlemleri yapamazlar. Rahat çalışamadıkları için de kötü bir işçilik çıkabilir. Bu en önemli detaylardan biri başlangıçta. Daha sonra ustalarla birlikte binamızın pis su atık ana boru tesisatının son çıkışını tespit etmemiz gerekiyor. Bu arada bu tespit çok önemli. Binadan son çıkışın nereden olabileceğini tahmin edebilecek ustalarla çalışmanız gerekiyor. Mahalleyi, sokağı, yer altını iyi bilen ustalar olması gerekiyor. Doğalgaz tesisatı, su tesisatı, elektrik tesisatları da geçiyor. Bunlara zarar vermeden çünkü kazım işlemi başlayacak ve yapılacak. Binamızın içindeki son çıkışın yerin altına girdiği yerden tespitini yapıp dışarı taraftan da çıkabileceği yerin tespitini yaptıktan sonra kazım işlemini gördüğünüz gibi başlatmış bulunmaktayız. Şimdi binanın rögarını bulana kadar dikkatlice kazım işlemini yapacağız arkadaşlar. Bu işlem yapılana kadar binadakiler tabii ki suyu kullanmıyorlar hiçbir şekilde. Çok dikkatli bir şekilde elektrik, doğalgaz, su tesisatına zarar vermeden makina çalışıyor. Bulana kadar devam edeceğiz. Bakalım hayırlısı, inşallah bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Uzun uğraşlar sonunda bina rögarımızı bulduk. Orayı bir güzel temizledik. Gerekli tamirat ve yenileme işlemleri yapıldıktan sonra da yeni rögarımızın ve tesisat borularımızın gelmesini bekleyeceğiz ve montaja başlayacağız. Bu arada size şöyle göstereyim. İşte bina ana rögarı son çıkışına ulaşmış bulunmaktayız. Arkadaşlar bu işin en zor kısmı buydu. Bunu bulmaktı yani. Eğer bu rögar çıkışını bulamazsınız arkadaşlar, yaptığınız işlem tamamen boşa çıkar. Sebebi bu. Bu da zaman ve maddi kayıp anlamına gelir. Çünkü gerçekten çok zor bir işlem. Sabah geliyorsunuz, sokağı komple boşaltıyorsunuz. Ya boşaltıyorsunuz dediğim bütün araçları çıkarıyorsunuz. Herkesi rahatsız ediyorsunuz ve bu işlemi yapıyorsunuz. Bu kazı işlemi yapılırken de bazı tarih olmuş, eski yıllar öncesinden kalmış tesisat boruları da topraktan temizleniyor. Şu anda da o işlemi görüyorsunuz.
Malzemelerimiz geldi. Biz de bu arada mahallenin ana rögar tesisatına ulaşmaya çalışıyoruz ki bina ile arasındaki bağı kuralım. Sokağın ana rögarına ulaştık. Tesisatı gördüğünüz gibi kurmaya başladık binaya doğru. Küpler iniyor. Evet, sonunda rögar ve tesisatımız gördüğünüz gibi tamamlandı. Bina rögarı yenilendi. Tesisatı sokak ana rögarına bağlandı. İşlem bitti. Yavaş yavaş artık toparlanıyor.
Abi orada. Hava gazı da ona bağlı. He? Hava gazı da ona bağlamışlar. Elektriğe sana versin ha.
Nerede onu oradan kırsana.
Tamam. Yukarı doğru. Yukarı doğru. Hop hop hop. Çek. Çek yukarı.
Lokma lokma şeyden çıkacak.
Çık oradan.
Bu arada ne kadar dikkat edersek edelim bina ana su borusunu patlattık. O sebeple yeni teknik ekip geldi. İşler bir iki saat aksadı. Onun tamiratı şu anda yapılıyor gördüğünüz gibi. Bittikten sonra kapama işlemi devam edecek. Toprağımız geldi. Yavaş yavaş kapatmaya başlayacağız. Kamyon damperini kaldırıyor gördüğünüz gibi.
Bu işlemin çok hassas bir işlem olduğunu daha en başta söylemiştim. Kapatıyoruz dedim ama doğal gazcılar gelecek ve kapanış esnasında görecekler.
Şu borunun altına koy onu da. Şu boru
İşte geldiler. Görüyorsunuz. Oraya borunun etrafına bir resmen paketleme yapıyorlar.
yarın öbür gün bunu açarlar maçarlar, en azından altta kalsın.
Yani burada herhangi bir zarar oluşmamıştır. Sıfırmış gibi bir paketleme yapıyorlar. Daha sonrasında başka bir işlem için bu sokak kazılırsa onların da görmesi için, yani burada daha evvel işlem yapıldı, kazasız belasız bir şekilde bu işlemin tamamlandığını gösteren bir paketleme o. Doğalgazcılar gelip onların gözünün önünde kapatmadığınız takdirde bu işlem olmuyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kazı yaptığımız yer toprakla kapandıktan sonra son olarak da çakıl yüklü kamyonlarımız gelip çakılı döküyor ve son halini alacak. Birazdan göreceksiniz. Tabi burası böyle kalmayacak. 10 gün kadar toprağın çökmesi beklendikten sonra buraya asfalt yapılacak arkadaşlar.
5 tane o şeyin ağzıyla çok zor ya.
Onu şu anda gösteremiyorum. Yapacak bir şey yok. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Kamyonun ağzı var ya.
Bu arada bu işlemde yardımları için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, İstanbul BEYOĞLU Belediye Başkanlığı'na, İSKİ ve İSKİ BEYOĞLU Şube'ye teşekkürlerimi canı gönülden iletiyorum, saygılarımı sunuyorum. Evet, gördüğünüz gibi son hali bu. Kepçemiz üzerine biraz baskı uyguluyor toprağın yerine oturması için.